Cengiz Selman benim yeğenim şu anda Amerika'da Amerikan bankaların kafa adamı. Yani nasıl yatırım yapılacak şey biliyor. Türkiye birincisi o. Altın çocuk seçilmişti.
Maşallah.
Kapıdan içeri girdi. Tabii amcam çok sevindi. Yani oğlu Amerika'dan gelmiş. Şöyle bir o tarafa baktı. Cengiz hello dedi. Arkadaşıyla ne gelip elini öpecek, sarılacak diye bakıyor. Mutfağa gittiler. Amcam şöyle bir kaldı. Herhalde dedi çok acıkmış be Salih dedi. Mutfaktan sonra gelir değil mi dedi. Mutfaktan çıktılar. Yine baktım Cengiz'e, yani bana gelecek, amcası, babasına gelecek. Hello dedi, çıktılar. Sanki burası dedi bir şirket dedi. Bu bir şirkette bir işletmeciyim dedi. O da müşteri sanki dedi. Yani sanki ben baba değilim dedi. Ama dedi evlatlıkta bizim anelelerimizde böyle bir şey var mı dedi. Yani insan bak dedi, ben dedi bir iki aile arasında yarış vardı dedi. Seni dedi öteledim ben dedi. Senin baban ölünce dedi senin babalık yapmam lazım, yapmadım ben dedi. Ben dedi senin kapını çalmadım ama sen benim kapımı çalıyorsun. Bir dini öğrendiğin için dedi bak benim yanıma geliyorsun dedi. Benim o kadar emek verdim yanıma gelmiyor dedi. Bu dedi benim eksikliğim nereden dedi. Baban asker olduğu için az dini de bilse seni din derslerine yönlen dedi. Dindar olmanı istiyordu dedi. Bak dedi bu, bu yoldan dedi ne kadar kazandım ben kaybettim dedi. Bu Kur'an-ı Kerim'i aç da bana da öğret dedi. Ben dedi hayatı boşa yaşamışım dedi. Şimdi hepsine iman